Herkese merhaba, ben Nilay. Umarım keyfiniz, sağlığınız yerindedir. Bu videoda tiyatro oyunu olarak yazılmış, yıllardır sahnelenen bir klasik eserin öyküleştirilmiş halini, Cyrano de Bergerac eserini konuşacağız. Cyrano de Bergerac, Hepsi Sana Miras serisindeki 10 kitaptan biri. Daha önce serideki klasiklerden farklı kitaplar anlatmıştım. Onları da açıklamalar kısmına bırakacağım. Hepsi Sana Miras serisi dünyaca ünlü klasiklerin başka yazarlar tarafından sadeleştirilerek tekrar kaleme alınmasıyla ortaya çıkan bir seri. Bu seriyi çocukların erken yaşta klasiklerle karşılaşmalarını, tanışmalarını sağladığı için faydalı buluyorum. Çocuklar bu versiyonunu okuduktan sonra orijinaline de ilgi duyacak ve kültür dünyalarını genişletmelerine yarayacaktır. Dönelim Cyrano de Bergerac eserine. 7. ve 8. sınıfların rahatlıkla okuyabilecekleri 1800'lü yılların Paris'inde sahnelenen bu oyunla aşk, cesaret, onur, güzellik ve çirkinlik temalarıyla harmanlanmış merak dolu bir yolculuğa çıkıyoruz. Kitap 17. yüzyılda yaşamış Parisli şair, oyun yazarı ve silahşor Cyrano de Bergerac'ın gerçek hayat öyküsünden esinlenilerek Fransız şair ve oyun yazarı Edmond Rostand tarafından yazılan ünlü bir tiyatro eseri. Cyrano cesur, yetenekli, aynı zamanda dili ustalıkla kullanan bir silahşördür ancak burnunun büyüklüğü sebebiyle kendisini kötü hissetmektedir. Kuzeni Roxanne'e olan aşkını bu sebeple bir türlü açıklayamaz. Onunla buluşmaya gittiğinde Roxanne Christian'a aşık olduğunu paylaşır ve Cyrano'dan ikisi arasındaki iletişimi sağlamasını ister. Cyrano yıkılır ancak aşkının bu isteğine karşı da çıkmaz. Christian da Roxanne'a aşık olmasına karşın duygularını Cyrano kadar güzel ifade edemediğinden Roxanne'e açılamaz. Bu aşkın sesi Cyrano olacaktır ve Christian mektuplarını yazar, hatta onu seslendirir. En nihayetinde Roxanne'in gerçek aşık olduğu şeyin sözler olduğu ortaya çıktığındaysa artık çok geçtir. Peki, sınıf içinde bu kitapla neler yapılabilir, nasıl etkinliklere dahil edilebilir? Türkçe dersinde Fransız edebiyatı yazarları ve tiyatro oyunları hakkında bir araştırma yapabilirsiniz. Yaratıcı yazma etkinliğinizde hikayede hiçbir değişiklik olmadan sadece Cyrano de Bergerac'ın burnunu küçülsek ne değişirdi? Tekrar yazsanız nasıl yazardınız sorusuyla kısa bir öykü yazmalarını isteyebilirsiniz. Sosyal bilgiler dersinde sürdürülebilir kalkınma için küresel amaçlar başlıklarından eşitsizliklerin azaltılması amacını araştırmalarını ve çözüm önerileri getirmelerini isteyebilirsiniz. Dönemin Paris'ine baktığınızda tiyatro izlemeye gelenlerin çok çeşitli sınıflardan oluştuğunu görüyorsunuz. Bugün ülkemizde benzer bir durum nasıl oluşur üzerine sohbet edebilirsiniz. İngilizce dersinde kitap hakkındaki fikirlerini derste sunum halinde anlatabilirler. Zihin haritalama yöntemini kullanarak kitaba özel bir afiş, bir sunum hazırlayabilirler. Drama dersinde oyunun orijinal çevirisini okuyup birlikte bir sahnesini canlandırabilirsiniz. YouTube'da oyunun film versiyonundan bazı tiratlar paylaşılmış. Siz de böyle bir canlandırma yapabilirsiniz. Ve gelelim P4C'ye. Sınıfınızda P4C oturumları yapıyor ya da yapmak istiyorsanız şu soruları uyaran olarak kullanabilirsiniz. Onurlu, erdemli yaşamaya, hiç kimsenin buyruğu altına girmeden özgürce yaşamaya dair tiratlardan yola çıkarak özgürlük ne demektir sorusu üzerine yoğunlaşabilirsiniz.
Güzellik ne demektir? İnsanı değiştirir mi? Güzellik ve akıl bir arada olur mu? Peki, tüm bu etkinlik ve incelemelerin ne gibi kazanımları olacak? Biz bunları neden yapıyoruz? Neden yapalım? Bu kitap MYP'nin kimlikler ve ilişkilerle adalet ve gelişim temaları içerisinde değerlendirilebilir. MEB müfredat kazanımlarına baktığımızda ana dil okuryazarlığı ve temel hayat yeterlilikleri başlıklarını destekleyecektir. Umarım evlerimiz ve sınıflarımız çocuk kitaplarının iyileştiren, geliştiren havasıyla dolar taşar. Başka güzel kitaplarda buluşmak dileğiyle kitapla kalın. Sevgiler.